Devam abi. Bu arada gerçekten bağımsız milletvekili adayı olsa kazanır biliyor musunuz? Yasuo artı Lee Sin. Tamam, bu oyun ben Yasuo'yum. Ne gelirse ona gitsene kral. Şu an bu geldi, bunu gidiyorum. Gerçi hoca olsa iyi olur ama. Oha, 9 gold attı oğlum kaş elde. Fena. Sejuani de geldi. Bir tane de lejyoner var bari reis. Oynayalım ya da ne bileyim bir tane daha Vladimir var. Ha, bu olur işte. Bu ne belt? Kötü oldu bu. Bir bowl'la falan başlasaydım çok güzel olurdu. Morgana da geldi.
Gözleri her yerde.
Diğer level'da 5 mistik olabiliyorum. Ama tabii bunu yani bakacağız. Aleykümselam Talha. Bu arada Jahrein şey demişti yani ben bağımsız milletvekili adayı olacağım 2023'te ya da işte ne zaman seçim olursa o zaman. Eğer ki İzmir'den bağımsız milletvekili adayı olsaydı ben ona oy verirdim. Biliyor musunuz? O nasıl başlangıç lan? Lee Sin artı Yasuo attı. Sonra Sejuani attı şeyden, otorolden. Sonra Morgana attı 4. seviyenin otorolünden. Riot bize kıyak geçiyor. Master'dan düşmeyelim diye değil mi? Uzun sürer muhtemelen bu arada arkadaşlar yayın. Saat 10, 11, 12. Belki 12'ye kadar yaparım sonra çünkü yayın dışında da Valorant oynamak istiyorum. Şimdi bu mu bu mu? Eldiven alıp hoj yapabilirim. Ya da direkt Runaan yapabilirim. Bence manayı alayım. Bir eldiven bulurum. Ne diyorsunuz? Yoksa direkt abi bir eşyayı tamamla da sen ilk önce. Bence bir eşyayı bir ilk önce tamamlayalım dur. Bir eşyayı tamamlayalım. En mantıklısı o şu anda. Buna da Morgana'ya bir Morello. Temiz. İki bow daha lazım. O yüzden bow aldım. Şimdi 3 tane bow bulamam manayı alıp da. Ama spell crit de yapabilirim yani Yasuo'ya sorun yok. Oğlum evin içi bir anda köfte koktu lan, evde kimse yok. Ve köfteyle alakalı hiçbir şey yok. Her yerde kapalı ve İzmir çok soğuk abi. 14 Haziran günü.
Kimseyi hayatta bırakma.
10 gold faizi. Yiyelim ya. Bedavadan level basarım. Ne diyorsunuz chat?
He ya, ben bugün yağmura uyandım zaten. Ben normalde geç uyudum. 6 gibi falan uyudum. Video falan çektim işte yayın içinde ya. Thumbnail yaptım, bir şeyler yaptım. Bilgisayarı falan temizledim böyle. Hani elimdeymişken yapayım dedim. Abi 6'da uyudum. Bir kalktım gündüz. Yani yağmur sesine kalktım yani, bir kalktım dediğim. Çok fena yağıyordu. Tankları alayım daha iyi. Belki perleri olur ya da ne bileyim 2 olur. Direkt 2 tane Leona, 2 tane Gragas verir. Yani Kha'Zix buna vuracak ama bunun tek kalmaması önemliydi. Nice. Güzel. Morgana çok iyi ya. 4 gece getirenle <laughs> ölümsüz çar. Güzel. İşte bir saat önce falan annem aradı beni. O sırada Valorant oynuyordum yayın dışında. Böyle tam böyle shift'e basmışım böyle abi. Icebox'ta böyle A'ya mı ne giriyorum işte. A mıydı o sağ taraf? Sağ taraftaki işte A'ysa. Annem aradı. Bir yandan da onunla konuşuyorum. Bir gök gürledi. Adam çıktı o sırada karşıma. Aman tanrım dedim. Öyle böyle bir gök gürlemesi yok yani. Şunu alsam mı? Alamadım. Alamadım. Manayı alacağım ben. Belki hoş yaparım. Hı? Değil mi? Kalsın. İyi ki de manayı almamışım. Buradan eşya tamamlayamıyordum. Bu güzel. Bu da iyi. Bam. Bam bam bam. Güzel. İzmir normalde şu 14 Haziran günü bilirsiniz arkadaşlar. Gavur memleketi gibi diyelim. Hadi kibarı olsun. Sıcak olur. Ben bu arada burayı kaybederim. Morgana iyi ulti açamazsa. Kitlemesi lazım yani onlara. Seju. Helal Seju. Harika. Ama kaybettim. Tüh. Ah be. Morgana ultiyi açsa kazanmıştım. Ter akması lazım normalde. Aynen öyle abi. Aynen öyle. Çok çok sıcak olması lazım İzmir'in. Enteresan bir şekilde çok serin. İnşallah da böyle devam eder. Keşke bütün yaz böyle olsa. Ama imkansız gibi bir şey değil mi? Yasuo. Vlad. Yani Vlad'ı koymam herhalde ya. %10-10 yerine atıyorum tam. 6'ya kadar %10 da 8'de %50 hasar ne abi? Yap şunu %70 hasar, %80 hasar oynadığımıza değsin. Hani for fun için oynayan oyuncular böyle eğlence için oynayanların da hoşuna gider yani bir yandan. Lee Sin'i seviyorum ama buna vurmadı Lee Sin ultisi. Hadi Seju ulti at. Neyse kazandım. O lose olmayaydı iyiydi.
Rize yazın da sıcak değil mi? Oha.
Kaçmanın faydası yok.
Oğlum 6 lejyoner olsam mı lan? Bak düşünmüyor değilim he. 6 lejyoner demişim pardon, 6 gece getiren. Aphelios da geldi. Level alınca bunu koy. Artı Vlad koy. 6 gece getiren %90 kalkan. Kalkan artışı çok fazla oluyor. 8 gece getiren yok. Yok. Fazla olur o. Spat olmadığı sürece. Zırh. Aa, bir tane bol. Evet, teşekkür ederim. Harikasın. Devam et. Nautilus şimdi ultisiyle bak şöyle komple dördünü de alacak abi, ulti atamadı. Hop. Aa, ulti atarken zıplatamadı galiba. Açtı kalkanını. Yiğidim. Yiğidim aslanım diye bir türkü vardı. O geldi aklıma yiğidim deyince. Kazandım. Yani inşallah. Asassın lan sen, kendine gel. Bir tane crit at. 30 gold olmak için satmayacağım. Aç köpkelik yapmayacağım, tamam. Tek kılıcı geldi. Shadow alsam dev katili falan filan. Bunu var ya. Daha iyi bu. Öyle. Aa, aslında diğeri daha iyiydi lan. Neyse. NP. 6 GJ getiren. Güzel. Şimdi Warmog'lu bir Nunu var. Morgana ultisi bence güzel gelir ama. Nunu kimseyi yedi mi? Yemedi abi. Mükemmel. Diana ulti bile attı. Lol. Brand sağ olsun. Daha bunun shield'ı var. Bam. Bam. Güzel abi. Kazanabilecek miyim peki? O çıldırınca çünkü içimizden geçer. Ulti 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 ulti. Helal. Şimdi 7 level'da Morde girecek. Evet, 7 level'da Morde güzel olur. Bu arada bunu üçleyeyim mi? Gerek var mı? Bilmiyorum. Kazanırsak bunu satacağım zaten. Bunu sat ya. Bu arada zor kazanıyorum ben çoğu yere. Gerçi bu lobinin ikincisiymiş de.
İnşallah doğru yere atlatmışımdır. Yani. O güçlü burası. Burası benden güçlü arkadaşlar ya. Dur bakalım Morgana ultisi. Yasuo'ya kadar tutuyor mu Morgana ultisi? Yok. Ama kazandım. Gece getiren farkıyla kazandım. Bir de 5 level adam daha. Neden abi?
Hayatta bırak.
Level basmamış, aratmış. Çok board'uyla alakasız şeyler yok mu arkada? Hani ben olsam şu Pantheon'u falan satıp 50 gold'a çıkarım yani. Sonradan bulursun Pantheon. Otorolden atarsa Seju üçlersin. 7 level'da da aratacağım ya Yasuo 3 için. O zaman üçleyebilirim. Bow'un kalacağını sanmıyorum. Buna Bow lazım değil. Buna da değil. Lazım. Bu alır, tamam. En kötü Arion alacak onu. Bow'u. Mantıklı olan Bow'u almasıydı. Peki abi. Gitti Bow zaten. Peki. Aşırı büyük sopayı alabilir miyim? Aldım. Harika. Morgana'yı fullüyoruz abi. Galiba Morgana 3 yapacağız ya da ve Yasuo 3. Morgana fullken yapılır yani eşyaları. Bu da geliyor. Şöyle yapacağım. Emin olamadım nereye koyacağıma. Hiç bakmadım lobiye. Kimle oynadığıma da. Okey, şans bizden yana değil. Syndra var. Syndra atar o çocuğu. Sonra herkes bizim çocuğa vurur. Kaybettik burayı. Direkt yani. Bir amacım yok abi bunun. 1-2 kill aldık kafi. Dur bakayım. Allah Allah. Ne diyorsun ya? Yok mu? Morgana'nın daha GA var. Varmış. Değişik oyun.
Hükümdar.
Sejuani daha çok vurdu hepsinden.
Yabani olan korku bilmez.
Yine burnum kaşınıyor. Bu polen molen değil, başka bir şey ya. Burası var, Yasuo tutuyor. Burası var, Yasuo'su var. Yani riske atmak istemiyorum. 7 level'da zaten aratacağım. Morde falan bulacağız ya da. 4 gece getiren 4 lejyoner yapacağız zaten muhtemelen. Daha iyi olur. Aphelios çıkar. Lee Sin çıkar. O kadar. Morde girer. Ben buraya kaybetmiştim ama şimdi eşyamız da var gerçi ve 6 gece getirelim. Bir şey diyeceğim. Bunun şeyi var mı ya? Sharpshooter'ı. Var. 3 şövalye he. Tamam.
Olabilecek miyim? 13 gold, 66 desek 16 bassam 32, 34 oluyorum ama 50 gold altına düşmem lazım aratmak için. Bir 30 gold'a kadar düşülür sanırım 7 level'da. En azından Yasuo 2 için. Hem 7 level'ın da otorollerini de görmüş olurum 50 gold olana kadar diye düşünelim. İyi yönden düşünelim. Bir bow lazım bana buradan. Morde geldi, Draven geldi. Peki.
Benim huzurumdasın.
Buna gerek yok.
Güzel bir giriş yapalım.
Yasuo da 2 oldu. Tamam. Kafi sanırım değil mi? 2 lejyonerim var. Aslında Draven'ı satmasaydım olur muydu? Yok, şimdilik 6 gece getiren daha iyi. 8'e gitsem mi diye düşünüyorum ben de şu an için, yani kafadan. Morgana 2, Yasuo 2, Morde de bulduk. Şeyden, kurtlardan. 4-2'den eşya atmayacak muhtemelen. Yasuo'yu nasıl oynayacağız ama eşya vermezse? Yani Hextech falan yapacağız en kötü abi. Bir tane bombardıman yaparsak. Diana'ya bak. Tek başına Lux'la uğraşıyor ve deli gibi canı olacak onun biraz daha ulti atarsa. 400 daha ver bakayım. Hop. Hop. Güzel abi. Güzel güzel kafi. 4-2'den normalde artık çıkmıyor şansa. Bakalım. Vermedi bir şey. Yasuo 3 gidiyor muyuz? Evet, 8'de gideceğim Yasuo 3'e. Morde 3 Yasuo 3 yapmaya çalışacağım. Morde 3 çok zor. Yalan yok. Diana da kötü atladı. Şimdi Yasuo'ya gidiyor bir de ultiler abi. Okey. Helal. Diana ulti attı mı? Atamadı. Ah iyi yendim. Morgana şu an çok güçlü. Yani CC açısından iyi. Frontline'ı çok güzel tutuyor. Level alınca 4 ejder katili olurum. 4 gece getiren bilmiyorum, %90 kalkan çok hoşuma gidiyor şu anda. Yasuo 3'ün en azından 2.5K'ya yakın canı olur. %90 kalkan demek çok şey demek. Bunun yerine Dari girse. Tamam mı? Level alınca. Bu ve bu çıksa. Ama bu çıkmaz ya değil mi? Çok tank. Zaten Yasuo'yu bir tane oynayan var. O da 7 level 0 gold. Hani bunun elenmesini bekleriz ya da Yasuo 2 ile oynarım. Ben de oynuyor zaten. Burayı yenersek bizim önümüzden bir engel kalkmış olur arkadaşlar. Helal. Diana da ultisini attı.
Güzel. Burayı yenebiliyorum. 7 level 0 gold, 7 level 50 gold. Yendiğime göre benim board'um daha iyi. Yani benimle aynı şeyi oynayan varken ben neden 7 level'da rolleyeyim? Bana auto rollen atsa ben bu adamı bloklamış olurum. Ona atsa o beni bloklamış olur ama benim canım daha fazla. Ben 8'e gidip Darius 2'leyebilirim. Morgana 3'leyebilirim. Keza Sejuani 3 ve Morde 2 yapabilirim erkenden. Ve 4 ejder katiline de çıkabilirim. Muhtemelen. Yerden bir Shadow Spot <laughs> dönerse de kalmaz da Darius'u mesela bu adam alacak şimdi. Cayır cayır koşacak ona. Ne? Darius var kanka per. Aa, gerçi sen 7 level'sın. Bize bow lazım ama Teemo da kalmaz. İmkansız. Of. Oha. <laughs> Draven'ı acaba mark attım diye mi aldı yoksa ihtiyacı var diye mi aldı? Dur merak ediyorum. Zırh. Ne işine yarıyor? Bow da işine yaramıyor. Zırh da işine yaramıyor. O ne lan, Overlock ayağınıza geldi gibi. <laughs> O neydi ya? Kaldı abi bildiğin. Hextech oynanabilir belki. Burası beni yener. O Pantheon sıkıntılı biraz ama dur bakalım. Lee Sin ultisi güzel. Morgana ultisi güzel. Thresh. Yine Thresh'le münakaşa işine girme zamanı geldi galiba. Helal. Abi Morgana. Morgana mükemmel bir detay değil mi arkadaşlar? Bana mı öyle geliyor sadece? Kazanacağım. Morgana mükemmel bir detay. Nereden geldi o ses? O neydi ya? Ne sesi?
Yumruklarımın altında eksik.
%15 can götürmüyor artık o item. Allah Allah. Yeteneğini her kullandığında azami manasının %100 kadarının yıldız seviyesiyle çarpımına eşdeğer miktarda gerçek olur. Gerçek hasar alır. O ne lan? Çekmecenin yanındaki masanın... Bu ne oğlum? Tamam abi. Sensin oyun. Oha Vel'Koz'a bak. Güçlü. Güçlü Vel'Koz. Güçlü Türkiye. Hecarim'e bak bir de. Yok edecek abi bizi. Ölmüyorlar. Yok etti adam bizi. Yasuo şurada falan olsaydı kazanmıştım ama.
Vel'Koz'a dokun sadece, pıt öldü öyle. Galiba Aphelios ultisiyle canı o kadar kaldı onun. Ya da Diana, bilmiyorum. Ama Aphelios daha muhtemel. Yasuo, Yasuo nerede? Yasuo Reis burada. Yasuo Reis galiba üçleyemedi. Para biriktiriyor. 9'a mı yoksa? Hayır hayır, 9'a değil. 9 çok açgözlülük olur eşyam yokken. Yasuo'ya 3. eşyam yokken. Nikom da var.
Kaçamayacaklar. Cadıların gözleri her yerde.
AF3.
Çekerken ay yükseliyor.
Bir tane Sharpshooter bulayım da Aphelios'u da 3'e götüreyim. Tamam, Aphelios, Yasuo, Morgana 3. Şu şöyle kalsın. Okey. Tek eşya gelebilir buradan. Yanlışlıkla Aphelios'u fullledik Yasuo derken. Lol. <laughs> Çok komik ya. Bir tane Sharpshooter bir de Kindred bulursam. Oy oy oy. O Volibear'ı Kindred olduğunu düşünsenize. Nikom da var. Şuradan da bir Loaded Dice. Gerçi Loaded Dice'ın daha hiç şeyini görmedik değil mi biz? Loaded Dice şey gibi abi. Knight Online'da Trina kullanırsın yine de 7'ye geçmez ya eşya. O deme. Ne bu? Cadılar Meclisi. No Father. Statik Hançer. Kadeh. Shojin. Shojin kime? Kimseye. Statik Hançer de kimseye. Shojin en mantıklısı o zaman. Sen de kalsın şimdilik. Hala Yasuo gidiyoruz. <laughs> Şey değil mi bu? Mesut Komiser gülüşü. Viego'ya bak, Taric'i ele geçirecek. İnanmış. Knight Taric. Yakındı bu arada. Bu sefer alır mı? Alamadı. Üçüncü deneme geliyor. Deneme 3. Öldü. Peki abi. Bu arada bir ölse var ya şunlardan bir frontu bir ölse şunun. <laughs> 8 level 0 gold. Niko'su da var. Aratayım mı chat?
Kimse yayımdan kaçamaz. Kimse yayımdan kaçamaz.
Hadi aratayım.
Benim huzurumdasın.
Yeter çünkü düşüyorum.
Cadıların gözleri her yerde.
Tam alnının ortasından.
Tam anının ortasından. Alnının ortasından. Okey. Morgana'nın gözünün arkasına saklanalım. Neyi kaldırdın sen? İyi, Lee Sin'i kaldırdı. Aslında iyi değil de şöyle Yasuo'nun önü açıldı. Morgana'dan ulti yedi. Bakalım yenebilecek miyim arkadaşlar burayı? O önemli. Board'um bir tık kalın ya benim. Tamam, Yasuo da gitti. Yasuo'yu da üçleyebilirim artık. Bye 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 bye.
Bana tek atış yeter.
Her şey bir anda üçlü değil mi? Aphelios, Morgana, Seju. Bütün gece getirenler 3 abi. Ebedi de gitti, o da gitti. Last Whisper ya da Rabadon. Ya Last Whisper alıp ben vereceğim abi buna. En azından zırh kırsın. Yasuo'da Last Whisper oynarsam küfür yerim. Bay bay.
Geceye kucak aç.
Karanlık ben, ben karanlık. Karanlık ben, ben karanlık.
Afe de geldi. Orada insan. Son bir Aphelios.
Ay yükseliyor.
Ne? Neyi kaldırdın? Diana'yı. Pekala. Pekala yalnız, pekala değil. Oğlum şu Pantheon çok korkutucu ama CC yedi ulti açamadan. Biz de CC yedik. Bam. Abi Aphelios da çok iyi ya. Nasıl roller? Kardeşim roller, tek bildiğimiz roller Apache 207. Roller. Aç dinle. Bak roller değil. Roller. Para biriktirelim biraz. Çünkü gelmeyecek yani. Anlıyorum. Savaş bakiresi değil mi? Aha bu beni yener. Ryze'a bak Ryze'a. Ryze'a bak abi. Deli Ryze bu. Paşa Vahit Ryze'ı. Diana'ya bak. Lulu'ya ulti attı. Yok oğlum ben burayı yenildim. Ryze mahveder bizi. Dizilimden belki kaybettim ama bilmiyorum. Bence dizilimden değil, direkt Ryze kaybettirdi bana burayı. Aphelios 3 olursa yenerim ya. Morgana 3, Aphelios 3. Çok güçlü ama bu board. Demir kaç Ironclad bu? 3. Aphelios da 3 oldu bu arada. Tamam, Aphelios da 3. Daha böyle dizebilirim sanırım ya. Gece getirene düşebilirim. O kendi geldi.
Olacaklardan kaçınılmaz.
Otorolden geldi zaten.
Lan yanlış yaptım. Sejuani ile yer değiştirecektim Morgana'yı. Bir türlü gelmedi abi bana o asas. Ben o asas gelmeden kaybedeceğim değil mi full her yeri? O da eğlenecek. Hadi Aphelios, sen Aphelios'sun, kendine gel. Adalet de dur. Adalet o değil, dur. Şuydu. Kazandı mı bu? Yok. Murat Bey Tupik gitti. Kata burayı yeniyor mu? Yendi Katarina burayı. Benim işime gelir canının gitmesi. Canıma değsin. Morde. Aleykümselam Josa, hoş geldin. Nasıl ama board Josa? Yasuo, Aphelios, Morgana 3. Seju da gelsin abi. Morde de gelsin. Darius buraya girse. Darius bir de bana... <clears throat> Darius güzel olur ya. Oh nasıl? Kim diyordu lan Aphelios vurmuyor diye? Çabuk çıksın. Tek attı bütün board'a. High roll çakmış. Hadi bakalım. Bu da Kata ile oynuyor. Kata bunu yeniyor normalde. Tamam, Thresh bunu çeker. Bam. Bu CC yemezse kazanırım.
Son perde.
Nice. Bu dizilim kazanıyor da botla oynadığım için bir şey diyemem tabi. Karayel. Aha, iki tane Karayel. İkisi de bana karşı kullanılacak. Alo abi, hayır hayır. Anana. Yasuo şey olur mu? Tamam, Karayel almadılar. <laughs> Kullanacağım ki. <laughs> Başka bir şey bırakmadılar. Değişik bir şey yaptım bu arada. Tamam. Bu kimle oynuyor? Bu da benimle oynuyor. Karayel'i vermediğim için tabii ona işlemedi. Bam helal. Burayı kayıp mı ettim lan? Yok. Ariyene abi. Burası ne yaptı? Benimle oynuyor. Burayı da kazandık. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. High roll köpeği olduk bu oyunda. Kanala abone olup bir de like atarsanız çok memnun olurum. 8000 aboneye yavaş yavaş ama emin adımlarla ilerliyoruz. Yasuo'ya nerf geliyor kardeş, tadını çıkar. İlk defa oynadım lan. <laughs> GG abi.